Şu anda hayatının en büyük zorluklarını en derin zaferlerine dönüştürme gücüne sahip olduğunu hayal et. Nasıl mı diye sorabilirsin. Bugün bizi asırlardır kaos içinde huzur bulmaya ve zorluklarda gelişmeye teşvik eden antik bir felsefenin, Stoacılığın kalbine dalıyoruz. Sabrını test eden veya güvenini sarsan son durumu düşün. Nasıl tepki verdin? Anlık tepkilerinin esiri mi oldun? Yoksa daha derin değerlerini ve inançlarını yansıtan bir tepki mi seçtin? İşte Stoacılık burada parlıyor. Bizi hayatın zorluklarına cesaret, bilgelik ve sükunetle karşılık vermeye yönlendiriyor. Bugün eski bilgelikte kök salan ancak modern dünyamızda şaşırtıcı derecede geçerliliğini koruyan derin bir kavramı inceleyeceğiz. Tepki vermek değil, karşılık vermek için zihnini eğitme sanatı. Bu kavram sadece öfkeni kontrol etmek veya zorlu durumlarda soğukkanlılığını korumakla ilgili değil. Bu, derinlemesine bir farkındalık geliştirmek, anın içinde kök salmak ve hayatın iniş çıkışlarını zarafetle ve niyetle yönlendirebilmekle ilgilidir. Pratik yaklaşımlarıyla tanınan antik filozoflar, Stoacılar, bu konuda çok şey söylemişlerdir. Onlar, başımıza gelen olayları kontrol edemeyebileceğimizi, ancak bu olayları nasıl yorumlayıp nasıl karşılık vereceğimizi kontrol edebileceğimizi düşünüyorlardı. Stoacılık, kontrolümüz dahilinde olana odaklanmamızı ve dış koşullardan bağımsız, kendi akıl ve seçimlerimize demir atmamızı öğretiyor. Bu stoacı bilgelik, durmamızı, düşünmemizi ve akılcı ve bilinçli bir eylem planı seçmemizi teşvik edebilir. Peki bu neden önemli? Stresimizin, pişmanlıklarımızın ve hayal kırıklıklarımızın ne kadarının insanların söylediklerine veya yaptıklarına ani tepkilerden kaynaklandığını düşün. Bunun yerine etrafındaki dünya her ne olursa olsun sakin, merkezli ve düşünceli kalabileceğini hayal et. Bu sadece huzurunu artırmakla ilgili değil. Aynı zamanda daha etkili, şefkatli ve dirençli bir insan olmanı sağlamakla ilgili. Bu nitelikler sadece kendi hayatını değil, etrafındaki insanların hayatlarını da dönüştürebilir. Bugünkü konuşmamızda bu yanıtlayıcı zihniyeti geliştirmenize yardımcı olacak hem modern psikoloji hem de stoacı felsefeden ilham alan çeşitli stratejileri inceleyeceğiz. Farkındalığı nasıl geliştireceğimizi, duygularımızı yapıcı bir şekilde ifade etmenin önemini ve stoacıların mükemmelleştiği büyük resmi nasıl akılda tutacağımızı inceleyeceğiz. Bu tartışmanın sonunda hayatın karşına çıkardığı her şeye düşünceli bir şekilde duraklayarak, değerlendirerek ve yanıt vererek karşılık vermenize yardımcı olacak bir strateji setine sahip olacaksınız. Öyleyse gelin, stoacılığın bilgeliğine ve kendi zihinlerimizin yanıtlarımızı seçme gücüne dayanan bu yolculuğa birlikte çıkalım. Deneyimlerimizi ve etkileşimlerimizi daha iyiye dönüştürerek. Tepki vermek yerine karşılık vermenin özünü anlamak için çıktığımız bu yolculukta, her düşünce ve eylemin bilinçli olduğu bir alemde derinlere dalıyoruz. Stoacılığın derin öğretilerini yansıtıyoruz.
Antik Yunan ve Roma'nın bu saygıdeğer bilgeleri, modern dünyamıza şaşırtıcı derecede uygulanabilir bir hayat görüşüne sahipti. Duygularını ve tepkilerini ustalıkla yönetmenin değerini öğrettiler, herhangi bir duruma vereceğimiz tepkiyi seçme gücünün gerçek anlamda yattığını vurguladılar. Peki, neden tepki vermek yerine karşılık vermek bu kadar önemli? Gergin bir toplantıda veya kişisel bir zorlukla karşı karşıya olduğunuzu hayal edin. Varsayılan insan davranışı genellikle anlık duyguların tetiklediği içgüdüsel olarak tepki vermektir. Bu tepki, doğal olmakla birlikte uzun vadede genellikle bizim çıkarımıza olmaz. Çatışmaları tırmandırabilir, ilişkileri zedeleyebilir ve sonradan pişman olabileceğimiz kararlara yol açabilir. İşte burada stoacı bilgelik parlıyor. Stoacılar, doğaya ve akla uygun yaşamayı savunuyorlardı. Erdem ve akılcı düşünceyle yönlendirilen bir hayatı teşvik ediyorlardı. Bu felsefeyi benimseyerek ilk dürtülerimizi gözlemlemeyi, bunları akılcı bir zihinle incelemeyi ve temel değerlerimiz ve uzun vadeli hedeflerimizle uyumlu bir eylem planı seçmeyi öğreniyoruz. Tepki vermek yerine karşılık vermek, tetikleyici bir olayla karşılaştığımızda duraklama anını yakalamak anlamına gelir. Sadece dış olayı değil, aynı zamanda iç tepkimizi de gözlemlemek için geri adım atmakla ilgilidir. Bu düşünceli duraklama, çeşitli sonuçları göz önünde bulundurmanıza ve dengeli, akılcı ve en önemlisi kontrolünüz altında olan birini seçmenize olanak tanır. Bu stoacı yaklaşımı uygularken, duygularınızı bastırmıyorsunuz veya onların varlığını inkar etmiyorsunuz. Bunun yerine onları kabul ediyor, kökenlerini anlıyor ve ardından eylemlerinizin nasıl etkileyip etkilemeyeceklerine karar veriyorsunuz. Bu yaklaşım, dış koşullardan bağımsız olarak iç huzurunuzu ve bütünlüğünüzü koruyarak dünyayla etkileşime girmenizi sağlar. Ancak tepki vermek yerine karşılık vermenin önemi sadece kişisel huzurla sınırlı değildir. İlişkilerinizin kalitesini, liderlik etkinliğinizi ve zorluklarla karşılaştığınızda dayanıklılığınızı etkiler. Düşünceli bir şekilde karşılık verdiğinizde, diğerlerinin bakış açılarına ve deneyimlerine karşı saygı, anlayış ve empati gösterirsiniz. Daha anlamlı ve yapıcı etkileşimleri teşvik edersiniz. Zihni eğitmek için çıktığınız bu dönüştürücü yolculuk sadece niyetle değil, aynı zamanda kasıtlı ve sürekli çaba gerektirir. Stoacılar tarafından benimsenen uygulamalara benzer şekilde bu antik filozoflar, modern dünyamızda yanıtlayıcı bir zihin geliştirme yaklaşımımıza demir atabilecek zamansız bilgiler sunarlar. İlk olarak Stoacı felsefenin temel taşı olan öz farkındalığın gücüne bakalım. Stoacılar, düşüncelerinin ve motivasyonlarının farkında olmanın önemini vurguladılar. Bizim bağlamımızda bu zihinsel ve duygusal durumlarımızın keskin bir farkındalığını geliştirmek anlamına gelir.
Düşüncelerinizin ve duygularınızın farkında olduğunuzda onları etkili bir şekilde yönetme beceriniz artar. Bu artan öz farkındalık, duygusal tepkilerin başlangıcını tanımanıza ve daha akılcı bir tepki seçme konusunda önemli bir ilk adım sağlar. Sonraki adımda duraklama pratiğini inceliyoruz. Bu basit ama derin bir stratejidir. Bir stoacı imparator olan Marcus Aurelius, uyarıcı ve tepki arasındaki alandan sıkça bahsederdi. Bu alan, eylemlerimizi seçme gücüne sahip olduğumuz yerdir. Sadece birkaç saniye bile olsa, duraklama alışkanlığını geliştirerek anlık dürtülerden geri adım atma fırsatı veririz. Bu duraklama, derin bir nefes alma, bir anlık düşünme veya kısa bir meditasyonla doldurulabilir. Bu alanda iç stoacımızla danışabilir, bu anda erdemin ne gerektirdiğini ve en yüksek benliğimizle uyumlu olan tepkinin ne olduğunu kendimize sorabiliriz. Bir diğer önemli strateji ise bakış açımızı yeniden çerçevelemektir. Bu, stoacıların zorluklar karşısında sükunetlerini korumak için kullandıkları bir tekniktir. Bu, bilinçli olarak bir durumu farklı bir açıdan görmeyi seçmek anlamına gelir. Bu, duygusal yükünü azaltır ve onunla başa çıkmanın alternatif yollarını ortaya çıkarır. Örneğin, zorlu bir iş durumunu bir tehdit olarak görmek yerine, bunu büyüme ve dayanıklılık gösterme fırsatı olarak yeniden çerçeveleyebilirsiniz. Anlatımızı değiştirerek duygusal tepkilerimizi değiştiririz ve eylem için yeni olasılıklar açarız. Ayrıca, stoacılar kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmayı ve kontrol edemediğimiz şeyleri bırakmayı savunuyorlardı. Bu ilkeyi uygulayarak enerjimizi akıllıca yatırmayı öğreniriz, kendi düşüncelerimize ve eylemlerimize aktif olarak yanıt verirken dış olayları olduğu gibi kabul ederiz. Bu, pasif veya ilgisiz olmak anlamına gelmez. Aksine, gerçek gücümüzün nerede yattığını tanımak ve orada niyet ve bütünlükle hareket etmeyi seçmekle ilgilidir. Son olarak, tutarlı bir şekilde yansıtma ve ayarlama pratiği, zihni eğitmenin anahtarıdır. Stoacılar, günlük öz değerlendirme yaparak erdem yolunda ilerlemelerini ve eylemlerini değerlendirirlerdi. Benzer şekilde, günümüzü, düşünceli eylemleri seçme konusundaki başarılarımızı kutlayarak ve reaktiviteye geri döndüğümüz zamanlardan öğrenerek yansıtabiliriz. Bu sürekli öz değerlendirme ve iyileştirme süreci, yanıtlayıcı bir zihniyeti teşvik eder ve stoacılığın çok değer verdiği bilgelik ve dengeyi geliştirir. Bu stratejileri günlük hayatımıza entegre ederek sadece stoacıların mirasını onurlandırmakla kalmaz, aynı zamanda daha amaçlı, sakin ve etkili bir şekilde yaşamamız için kendimizi güçlendiririz. Sürekli pratikle zihnimizi en derin değerlerimizi ve arzularımızı yansıtan tepkilere yönlendiren bu stratejileri geliştirebiliriz. Farkındalık, özünde mevcut anın derin farkındalığını geliştirmektir.
Düşüncelerimizi, duygularımızı ve hislerimizi yargılamadan gözlemlememizle ilgilidir. Bu da doğalarını ve etkilerini anlamamızı sağlar. Farkındalık pratiği yaparak, farkındalık ve niyetle yaşama çabasına uygun olarak stoacı çabayı uyumlu hale getiririz ve kendimizi şimdiki ana sıkıca demirleriz. Gerçekten harekete geçme gücüne sahip olduğumuz tek zaman. Farkındalığı geliştirmek için pratik bir yol, nefes meditasyonu gibi odaklanmış dikkat egzersizleridir. Sadece nefesimizi gözlemleyerek, her nefesi fark ederek, dikkatimizi sürdürme yeteneğimizi geliştiririz ve dikkatimiz dağıldığında onu geri getiririz. Bu pratik sadece rahatlama için değildir. Zihin için bir eğitim alanıdır, dikkatimizi artırır ve hayatın dikkat dağınıklıkları ve zorlukları arasında bile mevcut kalmamızı sağlar. Başka bir önemli uygulama ise dikkatli gözlemdir. Bu uygulama herhangi bir günlük aktiviteye uygulanabilir ve bu aktiviteleri bir farkındalık fırsatına dönüştürebilir. Yemek yerken, yürürken veya sıradan görevleri yerine getirirken bile tamamen meşgul olmayı, aktivitenin her yönünü merak ve açıklıkla gözlemlemeyi pratiğe dönüştürebilirsiniz. Bu sadece deneyimi zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda odaklanma ve yanıt verebilme yeteneğinizi de güçlendirir. Vücut tarama meditasyonu, beden farkındalığını ve varlığı artıran güçlü bir farkındalık tekniğidir. Bedenin farklı bölgelerini dikkatle tarayarak, fiziksel benliklerimizle daha büyük bir bağ kurar ve depolanmış gerginlikleri ve duyguları tanımayı ve serbest bırakmayı öğreniriz. Bu uygulama bedensel deneyimlerin doğası üzerine stoacı yansımayı ve bunların rasyonel zihnimizi gereksiz yere etkilemesine izin vermemenin önemini yankılar. Farkındalığı diğerleriyle olan etkileşimlerimize dahil etmekte ilişkilerimizi ve iletişimimizi dönüştürebilir. Diğerleriyle tamamen mevcut olarak, dikkatle dinleyerek ve yargılamadan gözlemleyerek daha derin bir anlayış ve bağ kurarız. Bu uygulama, stoacı empati değerine ve başkalarının da kendi zorluklarını ve deneyimlerini yöneten rasyonel varlıklar olduğunu kabul etmeye uyum sağlar. Bu farkındalık uygulamalarını benimseyerek, stoacıların izlediği bir yolda yürürüz. Bu yol, eylemlerimizde daha fazla netlik, huzur ve etkililik sağlar. Farkındalıklı bir varlık geliştirirken, hayatın kaçınılmaz zorluklarına zarafet, bilgelik ve sükunetle yanıt verme araçlarıyla donanırız, stoacı ilhamlı bir yaşamın en iyilerini temsil ederiz. Şimdi, farkındalığımızı ve stoacı anlayışlarımızı pratik bir şekilde uygulamaya odaklanalım.
Düşünceli bir şekilde yanıt vermenin tepkisel dürtülerden daha baskın olduğu bir yaşam tarzı geliştirmeyi amaçlayalım. Yanıt vermeyi tepki göstermeye tercih etmenin yolculuğu, doğal refleksleri bastırmakla ilgili değildir. Aksine, stoacı erdem olan kasıtlı niyet ve rasyonellikle yaşamayı yansıtır. Tartıştığımız ilkeleri somutlaştırmak için yanıt verme sanatını pekiştiren günlük uygulamalar kurmak önemlidir. Zorlu bir durumla karşılaştığınızı hayal edin. Belki iş yerinde bir anlaşmazlık ya da beklenmedik bir aksilik. İlk dürtü, hayal kırıklığı ya da üzüntüyle duygusal olarak tepki vermek olabilir. Ancak bu, stoacı ilhamlı eğitimimizi kullanarak durma ve daha geniş bir perspektifi değerlendirme anıdır. Kendimize bir stoacı filozof ne yapardı diye sormalıyız. Bu soru duygusal baskılamayı çağırmaz. Aksine rasyonel zihnimizi devreye sokarak durumu tarafsız bir şekilde değerlendirmeye ve yapıcı yanıtları belirlemeye davet eder. Burada duyguları ortadan kaldırmıyoruz, aksine onları üretken bir şekilde yönlendiriyoruz. Duygularımızı kabul ediyor, tetikleyicilerini anlıyor ve ardından netlik ve sükunetle değerlerimiz ve hedeflerimizle uyumlu en iyi hareket yolunu belirliyoruz. Pratikte bu, kışkırtıcı bir e-postaya yanıt vermeden önce zihninizi temizlemek için kısa bir yürüyüşe çıkmak anlamına gelebilir veya bir çatışmada gerçekten sizi rahatsız eden şeyleri derinlemesine analiz etmek ve yüzeysel rahatsızlıklara tepki vermek yerine altta yatan sorunları aramak anlamına gelebilir. Her yanıt vermeyi tercih ettiğinizde, yaşamın zorluklarıyla düşünceli bir şekilde etkileşimde bulunma modelini pekiştirir, dayanıklılığı teşvik eder ve daha derin bir huzur ve tatmin duygusu geliştirirsiniz. Ayrıca bu yaklaşımı günlük rutinlerinize entegre etmek etkisini artırır. Güne çeşitli bağlamlarda düşünceli yanıt verme taahhüdünüzü hatırlayarak niyetleriniz üzerine bir yansımayla başlayın. Yanıtlarınızı yansıtmak, başarılarınızı kutlamak ve büyüme alanlarını belirlemek için düzenli günlük tutma uygulaması yapın ve önemlisi sürekli öğrenme ve uyum sağlama zihniyetini benimseyin. Her günün pratiği derinleştirmek ve yanıt verme ustalığınızı geliştirmek için taze fırsatlar sunduğunu kabul edin. Bu yola kendinizi adadığınızda sadece stres azaltma veya çatışma yönetimi stratejisi benimsemiyorsunuz. Stoacı erdem ve bilgelik arayışını yansıtan bir yaşam biçimini benimseyerek niyetlerinizi en yüksek ideallerinizle uyumlu hale getiriyor ve böylece sadece kendi refahınızı artırmakla kalmayıp etrafınızdaki hayatlara da olumlu katkıda bulunuyorsunuz.
Tepki vermeden yanıt vermeye geçiş yolculuğu, iç benliklerimizle ve dış dünyayla daha derin bir etkileşime yönelik dönüşümsel bir çağrıdır. Stoacılar bu yolu özenle ve özveriyle yürüdüler ve şimdi onların bilgeliğiyle rehberlik ederek biz de hayatın değişkenliklerini zarafet, sükunet ve rasyonellik ile aşmayı hedefleyebiliriz. Modern çağımızda stoacılığın gerçek ruhunu somutlaştırabiliriz. Keşifimizin özü sadece tepkilerimizi yönetmekle ilgili değil, aynı zamanda yanıt verici ve düşünceli bir yaklaşımı hayatımızın dokusuna entegre etmekle ilgilidir. Stoacılığın ilkelerini benimseyerek, kontrolümüzde olan şeylere odaklanarak, akılla hareket ederek ve erdem arayarak hayatın zorluklarını daha büyük bir sükunet ve amaçla yönlendirme gücünü kendimize veririz. Bu stoacı ilhamlı yol, her anı, tepkiselliğe karşı yanıt verme taahhüdümüzü pratiğe dökmek için bir fırsat olarak görmemizi teşvik eder. Günlük rahatsızlıklardan, önemli aksiliklere veya dönüm noktası kararlarına kadar her durum, bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük gibi stoacı erdemleri somutlaştırma şansı sunar. Düşünceli yanıt vermeyi sürekli seçerek, sadece kendi refahımızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda etrafımızdaki hayatlara da olumlu katkıda bulunuruz. Tepkisel dürtülerin ötesine geçme yolculuğu, sürekli öğrenme ve büyüme sürecidir. Stoacılar gibi düzenli öz yansıtma disiplinini benimsemeliyiz. İlerlememizi sürekli olarak değerlendirip gerektiğinde rotamızı ayarlamalıyız. Bu kişisel büyüme taahhüdü sadece ideal benliklerimize daha da yaklaşmamızı sağlamaz, aynı zamanda ilişkilerimiz, topluluklarımız ve birbirine bağlı hayatlarımızın daha geniş dokusu üzerinde de yankılanır. Bu yolculuğun sonuna geldiğimizde her anın bir seçim olduğunu, stoacılığın sükunetini, dayanıklılığını ve bilgeliğini yaşamın dokusunda örme fırsatını hatırlayın. Şimdi yollarımız ayrılırken keşfinize devam etmenizi davet ediyorum. Ekranda daha derinlemesine yaşam sanatını araştıran önerilen videolara göz atın. Stoacı yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Tepkisel dürtüye karşı farkındalıklı yanıt verme yolunu kucakladığınız için teşekkür ederiz. Gelecekteki yolculuğunuzun netlik, erdem ve huzurla zenginleşmesini dilerim.